Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kalbimize dokunan, hepimizin bir dönem kendimizi yalnız hissettiği o anları hatırlatan ama sonunda bize umudu ve özdeğeri öğreten klasik bir masaldayız. Eğer siz de bazen etrafınızdaki dünyaya ait değilmiş gibi hissediyorsanız doğru yerdesiniz. Bugünkü masalımızın adı Çirkin Ördek Yavrusu. Hazır mıyız? O halde ışıklar kapansın, masal başlasın. Güneş ışığının söğüt dallarının arasında süzüldüğü, sazlıkların ve nilüferlerin yüzdüğü güzel bir yaz sabahıydı. Eski bir çiftlik evinin kenarındaki büyük bir bataklıkta bir anne ördek sabırla kuluçkada oturuyordu. Nihayet çatırdayan sesler duyulmaya başladı. Bütün yumurtalar teker teker kırıldı ve içlerinden sevimli, tüylü, sarı yavrular çıktı. Hepsi sevinçle kuvak kuvak diye bağırdı. Ancak bir yumurta diğerlerinden daha büyüktü ve kırılamıyordu. Anne ördek bu kadar büyük bir yumurta görmediği için endişelense de sabırla beklemeye devam etti. Sonunda o büyük yumurta da çatladı. İçinden çıkan yavru diğerlerinden çok farklıydı. Büyüktü, griydi ve gagasında tuhaf, kaba bir görünüm vardı. Anne ördek yavrusuna şaşkınlıkla baktı. Ah, bu ne biçim bir yavru, ne kadar da iri ve ne kadar da çirkin diye düşündü. Ertesi gün anne ördek yavrularını çiftliğe götürdü. Diğer ördekler ve kümes hayvanları gri yavruyu hemen fark etti. Herkes ona dik dik bakıyor, fısıldaşıyor ve alay ediyordu. Diğer ördek yavruları bile onu itiyor, gagasını ona uzatıyor ve "Git başımızdan, sen bize benzemiyorsun" diyorlardı. Gri yavru çiftlikte bir an bile huzur bulamadı. Herkesin ona kötü davranması kalbini kırıyordu. Bir gün artık dayanamadı. "Burada herkes benden nefret ediyor" diye düşündü. "En iyisi buradan gitmek ve tek başıma yaşamak." Akşam karanlığı çökerken zavallı ördek yavrusu hızlı adımlarla çiftlikten kaçtı. Bütün gece bataklıkların ve çayırların arasında yürüdü. Ta ki vahşi ördeklerin yaşadığı büyük bir göle ulaşana kadar. Soğuk sonbahar rüzgarları esmeye başladığında küçük, eski bir kulübeye sığındı.
Kulübede yaşlı bir kadın, kedisi ve tavuğu yaşıyordu. Ancak kulübede de huzur bulamadı. Kedi ve tavuk kendilerini dünyanın en akıllı yaratıkları sanıyorlardı ve ördek yavrusunun yüzme arzusunu alaycı kahkahalarla karşılıyorlardı. Ördek yavrusu tekrar yalnız kaldı. "Yüzmek istediğime haykıran bir kalbim var," diye düşündü ve kimsenin onu anlamadığı bu kulübeden de ayrıldı. Soğuk pençesi grileşen gökyüzü ve dondurucu rüzgarlar kış mevsiminin geldiğini haber veriyordu. Gölün yüzeyi yavaş yavaş donmaya başladı. Yavru donan suyun üzerinde son gücüyle yüzmeye çalıştı. Ama soğuk buz gibi pençeleriyle onu yakaladı. O sabah bir köylü onu buzun içine donmuş halde buldu. Köylü hayvanı eve götürdü ama korkudan deliye dönen yavru tekrar karlara ve soğuğa dalarak kaçtı. Tüm kış boyunca açlıkla, soğukla ve yalnızlıkla mücadele etti. En büyük hayali baharın gelmesiydi. Nihayet güneşin ısıtan ışınları karı eritmeye ve doğayı canlandırmaya başladı. Ördek yavrusu bütün kış saklandığı sazlıkların arasından çıktı. Artık daha güçlü ve daha büyük, ancak hala yalnızdı. Bir sabah gökyüzünde üç tane beyaz, zarif ve görkemli kuğu gördü. Onlara yaklaşmaya cesaret edemedi. Ama hayatını onlarla paylaşmak için son bir kez yaklaşmaya karar verdi. Titreyen bir kalple başını suya eğdi ve o zarif yaratıklara doğru yürümeye başladı. Tam başını eğmişken gölün yüzeyinde kendi yansımasını gördü. Gördüğü şey artık o hantal, gri, çirkin yavru değildi. Suya yansıyan uzun, beyaz boynu, ipeksi tüyleri ve zarif kanatlarıyla kusursuz bir kuğuydu. Kuğular ona yaklaştı ve sevgiyle başlarını nazikçe ona sürttüler. O an anladı. Kendisi bir ördek değildi. O bir kuğuydu. Çocukların onu beslemek için göl kenarına geldiğini fark etti. Çocuklar, "Bakın aramızdaki yeni kuğu ne kadar da güzel ve ne kadar da genç" diye bağırıyorlardı. En büyük mutluluğu güzelliği için övülmek değildi. En büyük mutluluğu bir kuğu olarak doğmuş olmanın ve artık o çirkin ördek yavrusu olmamasının bilincindeydi. Yeni kuğu görkemli kanatlarını açtı ve hayatında ilk kez ait olduğu yere gururla ve sevinçle süzüldü.
Ve işte böylece zavallı çirkin ördek yavrusu aslında her zaman bir kuğu olduğunu keşfetti. Bu masal bize ne kadar güçlü bir ders veriyor, değil mi? Hayatta bazen kendimizi yanlış yerde, yanlış insanlar arasında bulabiliriz. Bazen dışlanabilir, eleştirilebiliriz. Ama unutmayın, dışarıdaki sesler kim olduğunuzu tanımlamaz. Bizi değerli yapan dışarıdan nasıl göründüğümüz değil, içimizdeki o gizli potansiyeldir. Eğer bir yerde size çirkin veya yetersiz deniyorsa, belki de sadece henüz ait olduğunuz yere, sizi gerçekten görecek insanların yanına ulaşamamışsınızdır. Eğer bu masaldan ilham aldıysanız lütfen videoyu beğenmeyi ve bu önemli dersi başkalarına da ulaştırmak için paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.